Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir oyun videosuyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi gençler, sizlerden her Brawl Stars videosunda beş bin beğeni istiyorum arkadaşlar ve bu zamana kadar attığım bütün videoları attınız. Bu videoya da beş bin beğeni gelmezse arkadaşlar, dediğim gibi bu benim yine son Brawl Stars videom olacak, haberiniz olsun. O yüzden Brawl Stars seven gerçek tayfa aşağıdan videoyu beğeni atsın arkadaşlar. Bu videoyu da en az beş bin beğeni atmayı unutmayın abi. Yapıştırın gençler, yapıştırın, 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 yapıştıran bir şekilde beğenileri yapıştırın. Bugün de arkadaşlar Brawl Stars'ta gerçekten çok efsane şeyler yapacağız abi. Şu anda gördüğünüz gibi taktik hesabının içindeyim gençler. Ve bu hesabın içinde gördüğünüz gibi arkadaşlar on yedi tane karakter var ve sadece yüz yirmi kupa. Savaş günlüğüne baktığımız zaman gençler, ben bu hesaba en son ne zaman girmişim abi görüyorsunuz arkadaşlar, beş yüz kırk altı gün önce, neredeyse iki üç yıl falan yapıyor arkadaşlar. Gerçekten çok uzun <laughs> zamandır ben bu hesaba da ilk defa sizlerle beraber giriyorum. Bildiğiniz gibi gençler, ben bu hesapta verdiğiniz taktiklerle bu hesaba karakterler çıkartıyordum abi. Hatta şuradaki Leon'u da arkadaşlar yüz yirmi kupada abi gerçekten bu hesaba çıkarmıştı. Bugün de şuradaki star hediyelerin taktiklerini deneyerekten arkadaşlar bu hesaba yeni karakterler çıkarmaya çalışacağız abi. Harbiden arkadaşlar bu hesabı da verdiğiniz taktiklerle beraber maxlamaya çalışacağız. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Direkt hızlı bir şekilde verdiğiniz taktiklere geçiyoruz. Frank'in ultisiyle iki kişiyi öldür, star hediyeden yeni karakter çıkacak demiş. Direkt buradan gençler Frank'i almaya geliyorum abi. Gördüğünüz gibi Frank'imiz zaten sıfır kupada gençler. Hızlı bir şekilde Frank'i alıyorum. Bizim Frank'in ultisiyle beraber iki kişiyi öldürmemiz lazım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde girdik ve oha karakterlere bakın lan. Vallahi arkadaşlar karakterler bir ara bug'a girdi abi. Neyse gençler girdik. Oha gençler bu ne lan oğlum, arkadaşlar oyundaki bug'a bakın abi. Oha beyler bir dakika, şu birinci ultiyi yapıştıraz yapıyorum arkadaşlar. Oğlum oyun hile mi oldu, ne oldu lan? <laughs> Arkadaşlar anlamadım. Neyse dur bakalım. Birinci taktiği deniyoruz gençler. Ve oradaki star hediyeden bakalım efsanevi çıkacak mı? Yeni karakter çıkacak mı göreceğiz. Vallahi arkadaşlar bir tane ulti attık. Selamünaleyküm be. Selamünaleyküm beyler. Şöyle bir tane daha vuruyorum. Evet bir tane daha iskelet karakterini. Beyler oyundaki herkes iskelet olmuş oğlum, ben anlamadım. Tamam gençler ikinci ultiyi de öldürdük abi. Tamam güzel. Şimdi bizim birinci olmamız lazım. Arkadaşlar ben anlamadım oğlum. Hile miyiz neyiz? Vallahi billahi gençler. Şöyle bir ulti daha yapıştıran yapıyorum arkadaşlar. Ve mükemmel bir şekilde ilk taktiği yapıyoruz arkadaşlar. Evet iki tane ulti atmamız gerekiyordu gençler. Biz ne yaptık abi, geldik mükemmel bir şekilde en az üç tane attık. Ama arkadaşlar harbiden anlamadım. Bütün karakterler iskelet olmuş ya. Vallahi billahi oğlum bu herkes de mi böyle, ben de mi böyle? Şuraya bak ya. Yemin ediyorum oyuna hile mi yaptık, bir şey yaptık arkadaşlar, oyun bozuldu. Hop selamünaleyküm birader. Seni de şöyle bir ultiyle alır mıyım reis diyorum ve şöyle yapıştıran yapıyorum arkadaşlar. Güzel bir şekilde ilk taktiği deniyoruz. Bakalım gençler yeni karakter çıkacak mı abi ilk taktikten? Ve Frank'le beraber birinciliğimizi kutluyoruz arkadaşlar. Gelsin kanka, jetonlar da gelsin. Ve beyler efsane bir şekilde bakalım geliyor şimdi. Yapıştıran yapıyorum beyler. Ender tamam. Bir tane daha basıyorum kankam. Ender yapma be. Değiş kanka, süper Ender yap. Abi full Ender geldi ya. Hadi kardeşim diyorum. Vallahi billahi arkadaşlar Ender geldi birinciden. Açıyorum bakalım ne gelecek beyler. Ve evet jeton katlayıcı geldi arkadaşlar. İlk taktik işe yaramadı. İkinci taktiğimiz de şuymuş gençler. Leon'la üç defa üst üste birinci ol, star hediyeden yeni karakter çıkacak demiş. Zaten star hediyeyi gördüğünüz zaman arkadaşlar burada üç kademe daha geldikten sonra oyun bize star hediyeyi veriyor. O yüzden de arkadaşlar hızlı bir şekilde Leon'u alıyorum ve benim Leon'la yenilmeden üç defa üst üste star hediyeye kadar gelmem lazım.
Ve geldikten sonra da arkadaşlar gerçekten oradan yeni karakter çıkacakmış, göreceğiz. Yani birinci taktik işe yaramadı ama bu taktik yarar diye düşünüyorum gençler. Çünkü baya güzel taktik. Oğlum bu ne biçim bir şey arkadaşlar ya. Vallahi bütün karakterler iskelet olmuş abi, ben anlamadım. Neyse arkadaşlar dur bakalım, bu oyundan sonra belki düzelir abi. Yalnız arkadaşlar gerçekten böyle bir şey ilk defa görüyorum ben. Yemin ediyorum normalde böyle bir şey olmazdı abicim ya. Hile mi açtın Hüseyin Mert, ne yapıyorsun sen diyeceksiniz. Vallahi arkadaşlar hile falan açmadım. Yemin ediyorum açmadım abi. Neyse dur bakalım beyler. Leon, Leon'cum Lollipop'unu herkese gösterir misin kardeş? Beyler bir dakika, bu maçtan sonra oyuna tekrardan gir çık yapacağım abi. Çünkü gerçekten arkadaşlar manyak gibi karakterler ya. Oğlum düzelmesi lazım bunların. Aha burada kim var? Arkadaşlar karakterlerin kim olduğunu da anlayamıyorum abi. Vallahi billahi ya. Beyler yemin ediyorum ben hayatımda ilk defa Brawl Stars'ta böyle bir şey gördüm abi. Böyle bir manyak bir şey olamaz. Herkes iskelet olmuş. Kardeşim terbiyesiz misiniz? Gelin lan buraya. Beyler bir dakika şöyle gideceğim adamların dibine. Gel kankam buraya, gel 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 gel. Ve beyler şunu kesmem lazım. Allah gel lan buraya ve oy on numara bir şeyle geziyorum. Arkadaşlar ilk maçı birinci olarak tamamlayacağız abi bence. Şu an zaten on bir tane yükümüz var. Kardeşim içeride olduğunu gördüm, gel buraya. Arkadaşlar bu hangi karakter? Vallahi billahi anlamadım. Neyse mükemmel bir şekilde ilk turu geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci maçı kazandık gençler. üç defa üst üste birinci olmamız lazımdı. Ve şöyle geliyorum gençler. Bir kademe ilerlesin oradan kankam diyorum. Ve gençler jetonlar geldi. Evet bir kadememiz ilerledi. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz gençler. Dediğim gibi üç defa üst üste birinci olmamız gerekiyor. Bu sefer artık karakterler düzelsin. Vallahi billahi çıldırırım bak. Yemin ediyorum tamam düzeldi arkadaşlar. Vallahi billahi düzeldi. Ama az önce gördünüz değil mi arkadaşlar? Karakterler bir anda iskelet falan oldu abi. Herhalde bu hesaba iki üç yıldır girmediğimiz için gençler öyle bir şey yaşandı abi. Oyun kendine bir gelemedi beyler. Kendine gelemedi. Allah ölüyordum lan. Hüseyin Mert taktiği denerken ölecektim. Manyak mısın sen ya? Tamam arkadaşlar sıkıntı yok abi. Ben ikinci maçı da alırım. Üçüncü maçı da alırım. Bugün bu taktikleri deneriz kardeşim. Ve gençler bakalım bugün en az bir tane efsane çıkartabilecek miyiz? Leon'la görünmez olup bunun dibine girdim. Beyler yanlışlıkla gittim görünmez oldum ya. Oğlum orada görünmez olsam da gene alırdım arkadaşlar. Niye böyle bir manyaklık yaptım? Hop selamünaleyküm bro kardeş. Yalnız gençler harbiden pro bir şekilde oynuyoruz. Selamünaleyküm beyler, ne yapıyoruz? Beyler selamünaleyküm. Aha vallahi aldım arkadaşlar. Şimdi gidip ortadaki yüklerin hepsini toplamaz mı Hüseyin Mert? Hüseyin Mert herkes Mert kardeş. Tamam beyler buradaki yükü aldım abi. Şunu da almam lazım hızlı bir şekilde. Yalnız beyler yanıma gelmez misiniz? Vallahi billahi burada yük topluyorum. Gelenin içinden geçelim bak. Arkadaşlar baz geliyor, baz geliyor. Dur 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 dur. Abicim bazcım sen benim yükümü çaldın ya. Ölümü hak ettin kardeşim, hadi bakayım. Arkadaşlar benim yükümü çalmanın cezası her zaman ölümdür abi. Selamünaleyküm birader, sen ne yapıyorsun? Aha. Bul kaldı beyler, bul kaldı. Bul sana yolunu bulduracağım. Gel kardeşim. <laughs> Evet. Gençler bula da belasını buldurduk gerçekten mükemmel bir şeyle. Şu an son bir tane adam kaldı abi. Onu da almam lazım. Nerede lan sonra da? Oğlum on üç tane yüküm var. Gel buraya saklanma. Reis gözünü seveyim neredesin ya? Aha arkadaşlar gördüm tek.
Tik sana bir tik atacağım. Gel tik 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 tik. Arkadaşlar tiki şey yapacağım bak bir dakika. Kafa atmazsın değil mi kankam? Ve mükemmel bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. İkinci maçı da alıyoruz abi. Kaldı son bir tane maç gençler. O maçı da aldıktan sonra abi gerçekten bakalım gelecek mi? Bakalım kadememiz gelsin. Arkadaşlar görmem lazım orayı. Bir kademe daha geldi. Bu maçı da alırsak gençler oradan yeni bir tane daha star hediye ve bakalım efsanevi çıkartabilecek miyiz gençler? Hadi bakalım giriyoruz. Tek hesaplaşmada Hüseyin Mert herkes ben. Evet gençler görüyorsunuz bütün noob'lar burada. Biz pro olarak sadece efsanevi karakter bizde var gençler. O yüzden Leon'un gücünü ben bunlara göstereceğim kardeşim. Brock'cum bu işleri Brock ya. <laughs> Arkadaşlar on numara bir espri yaptım. Brock bırak dedim yani. Bırak demek istedim oğlum ya. Espriyi anlayanlar videoyu beğensin. Beyler bu arada gerçekten bu videoyu beş bin beğeni gelmezse harbiden son videom olur. Bak hala videoyu beğeni atmayanlar beğeniyi yapıştırsın abicim ya. Vallahi billahi burada Brawl Stars'a geri döndük. Geri dönmemiz hatırına her videoyu beş bin beğeni yapıştırın gençler. Selamünaleyküm Löle kardeş. Löle kardeş. Aha beyler. Beyler burada savaş var. İkinizi de alacağım. Şu bir şuradaki arkadaşlar. Yemin ediyorum ikisini birden aldım abi. Adamlar manyak oldu. Yemin ediyorum manyak oldu beyler. Tamam şunu da aldım abi güzel. Ortadaki yükleri toplayacağım kankilerim. Sakın ortaya gelmeyin. Beyler bunu da aldım güzel. Aha ne yapıyorsun lan? Oğlum eşçim o benim yüküm kardeşim. Kardeşim o benim, benim yüküm dedim beyler. El Primo. El Primo. Evet El Primo is here. Beyler bunu da aldığım zaman tamamdır abi bu iş. Gel la buraya eş kardeş. Eş kardeşin de içinden mükemmel bir şekilde geçiyorum gençler. Şimdi, şimdi yeni star hediyemizi açmanın zamanı geldi beyler. Bakalım yeni karakter çıkacak mı? İkinci taktik bence işe yarayabilir gençler. Çünkü üç defa üst üste birinci olduk abi. Hadi bakalım kankim. Ender'den başlıyoruz gençler ve direkt destansı. Oo direkt destansı geldi gençler. Bir tane daha yükselt abi, destansıdan geç. Gizemli olur musun kankam? Bir tane daha basıyorum, gizemli oldu beyler. Beyler bu sefer efsane olma şansı var. Kankam lütfen efsane ol. Basıyorum arkadaşlar. Allah be gizemli. Tamam arkadaşlar gizemli de güzeldir abi. O zaman hazırsanız arkadaşlar yapıştır diyorum ve buradan dırırı. Evet oyuncu simgesi geldi abi ya. Ya kardeşim niye böyle şeyler geliyorsun arkadaşlar? İkinci taktik de işe yaramadı. Üçüncü taktiğimiz de şuymuş gençler. Bazla on yük toplayıp birinci ol, star hediyeden yeni karakter çıkacak demiş. Hızlı bir şekilde buradan geliyoruz gençler. Ben de zaten baz vardı abi. Bazı hızlı bir şekilde buradan alıyorum arkadaşlar. Şu an zaten son bir tane maç kaldı beyler. Bu maçı kazandıktan sonra direkt star hediyemiz gelecek gençler ve benim on tane yük toplamam lazım abi. Bak birinci taktikte arkadaşlar Ender'e kadar geldik. İkinci taktikte Gizemli'ye geldik. Bence şu an üçüncü taktikte efsanevi çıkmanın zamanı geldi beyler, göreceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz kankam. Beyler bütün yükleri bana salmanız lazım. Bak on tane yük yapmam lazım arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde öküz gibi bütün yükleri toplayacağım. Bas kardeş, bas kardeş. Şunlara bir bas kardeş. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yine baza mükemmel bir şekilde şarkı yaptım abi. Yani baz dedim ki git şunlara bir baz dedim. Yani bas dedim arkadaşlar. Anlayan anlar, anlamayan yanlar. Siz kimsiniz lan birader? Selamünaleyküm kankam. Arkadaşlar burada yük var. Hemen hızlı bir şekilde almam lazım. Evet güzel, şu an üç tane yüküm oldu abi. dört.
dört gel buraya gel. Gel lan buraya Nanik. Nanik Reis, senin ağzına nanik vereceğim. Nanik Reis Reis. Nanik nanik nanik. Evet arkadaşlar ayı kardeşi de buradan kesiyoruz abi. La beş tane yüküm var. Hayır. Yükleri toplama kanka. onu alma. Eş. Eş onu alırsan seni bak gebertirim arkadaşlar. Tamam mükemmel bir şekilde. Bunu almam lazım. Gel lan buraya. Allah ölüyordum. Beyler vallahi billahi ölüyordum. Tamam yedi tane yüküm var abi. Sıkıntı yok. Allah hesaplaşma. Beyler benim yük bulmam lazım. Acil. Abi bir dakika burada yük yok. Aa beyler yükleri buldum. Yemin ediyorum buldum. Ne kadar şanslıyım ya. dokuz şunu da alıyorum on. Tamam arkadaşlar şu an tam on tane yükümüz oldu abi. Daha fazla yük almamam lazım gençler taklit demek için. O yüzden bunu da buradan hızlı bir şekilde keseceğim. Gel oğlum buraya, şımarma gel ya. Beyler hızlı bir şekilde bunun da içinden geçenzi yapar mıyım? Gel lan buraya terbiyesiz. Arkadaşlar biraz dikkatli olmaya çalışıyorum çünkü şey de yapabilirim abi. Bunu yüklerini almayacağım, tamam. Güzel bir şekilde şu an on tane yükümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım bu sefer gerçekten artık karakter çıkacak mı? Çıkmasını istiyorum, çıldırmak istiyorum beyler. Çıkış diyorum buradan ve star hediyemiz geldi beyler. Ender. Basıyorum kankam, süper ender. Güzel. Güzel. Bir tane daha yükselt gizemli beyler. Beyler bak dedim size efsanevi gelebilir. Harbiden gelirse mükemmel olur kankam. Basıyorum gençler ve yine gizemli geldi abi, yapma be. Vallahi arkadaşlar efsanevi bugün bekliyordum ama gerçekten çıkmadı. Hadi bundan bir karakter gelir mi diyorum. Ve gele gele koltuğun şeyi geldi arkadaşlar. Vallahi billahi çıldırdım ya. Bugün verdiğiniz karakter çıkarma taktiklerinin hiçbirisi işe yaramadı abi. Gerçekten yapacak bir şey yok. Yine efsane videonun burada sonuna geldik gençler. Önceki Brawl Stars videolarını ekrana koydum. Onları da izlemeyi unutmayın gençler. Onlar da mükemmeldi. Bak tıklayın izleyin, tıklayın izleyin. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.